Denizli'de 90 dakika başladı. Rızvan. Yeniden Barış. Orta denemesi Dimitriadis'ten sekiyor. Kapel. Ziya ceza sahasında. Ziya orta şansı yaptı ortasını. Şut pozisyonu ve gol! Denizlispor 1-0 önde. Ömer Alp atıyor. Denizlispor öne geçiyor. Müthiş bir voley ve 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor Denizlispor. 34. dakika. Ömer Alp'in golüyle ev sahibi ekip mücadelede üstünlüğü yakalıyor sevgili seyirciler. Abvo, Dimitriadis, Özgürcan, Keremcan kaybetti topu. Avvo hareketli. David Avvo bölgede. Ceza sahasına sokuldu. Ortasını yaptı. Boş alana gol şansı. Volkan vurdu ve gol! Volkan vurdu ve gol. Maça skora denge geliyor. Volkan Okumak attı ve Giresunspor beraberliği yakalıyor. 45. dakika. 34. dakikada Ömer Alp'le 1-0 öne geçti Denizlispor ve 45. dakikada Volkan'ın attığı golle konuk takım beraberliği yakalıyor. Hakem düdüğünü çaldı. Keremcan'ın ortası. Kaleciyi geçen top Kapel sol kanatta. Leandro Kapel atak devam ediyor. Ortası ceza alanına. Yasin Ozan indirdi. Gol şansı! O bölgede itirazlar var, hakemi, oyun devam ediyor. Orta ceza alanına. Kafa vuruşu, kaleci ikinci hamle. O bölgede pozisyonu uzaklaştırıyor Alperen. İşte bir kez daha izliyoruz. Özgürcan'ın kafa vuruşunda top filelerle buluşmuyor. Sol çizgiye Keremcan'a, kontrol ondan. Keremcan'ın ortası. Yasin Ozan direkten döndü. İnanılmaz bir gol pozisyonu. Yasin Ozan değerlendiremiyor. Alperen kafayı vurdu. Sonrasında Burak, Alperen, tekrar Burak. Gönderdi ceza sahasına. Kafa vuruşu. Gol şansı ve top dışarıda. Yine bir gol şansı ve bu kez Ziya pozisyonun içinde. Serbest vuruş kullanıldı. Ceza sahasına inen top. Kafa vuruşu. Yasin Ozan offside. Yasin Ozan offside'da. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor sevgili seyirciler.
En direkt vuruşla oyun hareketlenecek. Denizli'de Yasin Ozan pozisyonun içindeki futbolcuydu. Bir kez daha seyrediyoruz. Denizlispor'un baskısı devam ediyor. Anıl. Leandro Capel. Topuk pası Ziya'dan. Orta Anıl'dan. Şut şansı ve gol! Denizlispor üstünlüğü yakalıyor. Alperen attı. Denizlispor 90 artı 4. dakikada 2-1'lik üstünlüğü yakaladı sevgili seyirciler. Son dakikalarda Giresunspor kalesinde büyük baskı kuran Denizlispor bu baskının meyvesini 90 artı 4. dakikada Alperen Babacan'la alıyor. Denizli Atatürk Stadyumunda büyük bir coşku, büyük bir sevinç var. Heyecan dolu geçen mücadelede 90 artı 5. dakika biterken maç da bitiyor. Denizlispor, Giresunspor'u 2-1 mağlup ediyor.